Çık oğlum, burası bisiklet yolu. Şuradan yürü.
Dayı burası boş.
Ha?
Ona bakarsan burası da boş. Oradan geçiliyor.
Burası bisiklet yolu. Senin buradan yürümemen lazım. Senin buradan yürüyeceksin. Çık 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 çık. İnsan gibi yürüyün şuradan ya.
Abi
Bakıyorlar bir de. Çıkacak mısınız artık? İnsan gibi şuradan yürüyün ya. Geç abla, buradan yürü. Buradan değil. Yürüyüş yolu değil burası. Yürüyüş yolu değil. Öğrenin artık. Bu taraf yürüyüş yolu. Resim çekimi yeri değil. Burada çekin. Arası burası ne yani?
Teşekkür ederim. Burası sana tahsis edilmiş bir yol ama bu kadar da korkutma.
Ama ben ne yapayım? Çaldım size, siz duymadınız. Çaldı gibi hala suratıma bakıyor. Çıkma çıkma, geç buradan yürü. Çık ablam, burası bisiklet yolu. Buradan yürüyeceğim. Siz yürüyün ya, biz geçmeyelim.
Ya geçme abi, yürüyoruz ma ne yapıyoruz?
Abicim bak şimdi kur